Bütün ümitlerimizi kırdılar. Hani biz bir zamanlar Atatürkçü olarak yetiştik, gençlik olarak. Atatürk'ten sonra Atatürk'ün yerine gelenler nalet olsun ülkeyi Cumhuriyet düşmanlarına teslim ettiler. Ben 80 yaşındayım. Benim bundan sonra artık yani bir yerden bir beklentim yok.
Maşallah hiç göstermiyorsunuz ama.
Onun için de diyorum ki öyle bir düzen olmalı ki çoluğumuz, çocuğumuz, torunlarımız, sizler geleceğe umutla bakabilirsiniz. Akşam yatıyorsun, sabah kalkıyorsun zam. Niye zam bilmiyorsun. Bir yerler satılmış, niye satıldı, kime satıldı bilmiyorsun. Yani öyle bir düzene geldi. Ya adam tutuklanmış, niye tutuklanmış bilmiyorsun. Yıllardır yatıyor içeride. Yani niye tutuklandı bu? Onu da bilmiyorsun. Yani bir Peker'imiz var mesela, ben polis emeklisiyim. Peker'de bilirim iyi kötü. Yani Peker her şeyi doğru doğru anlatıyor ya adam, dürüstçe <laughs> anlatıyor yani. Ben de içindeyim diyor. Bu memlekette bu kadar işte yakında duydunuz 4900 kilo, bir 500 kilo, bir 1 ton, bir 240 kilo falan uyuşturucu yakalandı. Kim getiriyor bunları? Türkiye'ye geldi. Kim getirdi? Kim getirdi kardeşim? Bunu sen yakaladın. Kimden yakaladın ya? Kim bunu getiren? Devletin haberi olmadan, polisin haberi olmadan, askerin haberi olmadan eroin girebilir mi ülkeye ya? Böyle bir şey olur mu yani? Ben şimdi çocuklarımı, üniversiteyi bitiriyor çocuklar. Ne yapacağım diye düşünüyor ya. Yurt dışına gitsem ne yapayım diyor. Orada hamallık yapsam bundan iyi diyor ya. Oysa ki bu ülke öyle bir ülke mi ya? Bizim ülkemiz dünyada gıpta edilecek bir ülke ya. Ama işte sahtekarların eline geçti yani. İktidar da sahte, muhalefet de sahte. Yani muhalefet dürüst olsa, dikilse karşına, kardeşim sen tank palet fabrikasını satamazsın dese, veya ne bileyim ya bu kadar zammı yapamazsın dese, bilmem nereye kaç katlı bina yapıyorsun ya. Burada senin öğrencilerin sokaklarda yatıyor. Diyor ki onlar öğrenci değil. Gel onları tut, al bak öğrenci mi değil mi? Bak de ki öğrenci değil. Hepsi öğrenci burada yatanlar. Yani böyle bir ülkede yaşamak kim ister ya? Şu gençlerin hali ne olacak ya? Ne olacak bunlar? Ne yapacaklar?